Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm on. Menekşe, sus artık ya, sus! Diye dişini sıkarak konuştu Yasemin. Yasemin, bir dakika. Gül kardeşinin elinin üzerine koydu elini. Mirza bu konuyla ilgili sizinle konuşmuş. Bana anlattı. Evet, ben onunla anlaşma gereği evlendim. Bunu sizden gizlemeyeceğim. Annemin iyileşmesi için nasıl okulumu bıraktıysam, Mirza ile evlenmekte de bir an tedirgin olmadım. Bugün olsa yine yapardım. Annem benim canımdan daha aziz ve sizler de. Yani kendini sattın öyle mi diye sordu en acımasız soruyu Menekşe. Evet, oradan bakınca öyle görünebilir. Kendimi sattım. Eğer nikah satılmak ise sattım kendimi, dedi Gül. Kızgınlığı sesinden belliydi. Bu tabiri bir başkasının ağzından duymak canını acıtmıştı. Abla, sen onu boş ver dedi Yasemin. Menekşe'nin tavrı canını sıkıyordu onun da. Ben Mirza ile yasalar önünde ve Allah katında evlendim. Bu satılmak ise evet satıldım ben. Aynı bir fahişe gibi dedi sitemle Gül. Abla öyle demek istemedim ben. Menekşe de üzülmüştü bu duruma. Evet evet, sen demesen de satılan kadına fahişe denildiğini bilecek yaştayım ben. Mirza bana evlenme teklif ettiğinde bu evliliğin gerçek olacağını bilerek evet dedim. Evlilik benim gözümde oyun değil. Ben ona evet dersem o da benim annemi tedavi ettirecekti. Allah razı olsun. Hemen tedavisini başlattı. Ona minnettarım. Kardeşlerim ve annem için ne gerekliyse yaptı. Biliyor musunuz? Evlendiğimiz gece onu reddetseydim bana elini bile sürmeyecekti. Ben ona hayır demedim. O benim eşim, kocam diye açıkladı Gül kardeşlerine. Abla, sen o adama evet dedikten sonra diye söze başladı Menekşe. Senin gibi güzel bir kızı bırakır mıydı? Allah bilir nasıl bir anlaşma yaptınız evlenmeden önce. Anlaşma derken diye sordu Gül kaşlarını çatarak. Sana anlaşmadan bahsettim.
Evlilik sözleşmesinden bahsediyorum ben. Sana tekmeyi attığında kullanılacak sözleşme. Gül sözünü kesti kardeşine. Öyle bir sözleşme yok dedi Gül kesin bir dille. Mirza bana bir sözleşme yapmayı teklif dahi etmedi. Ki etseydi de kabul ederdim. Allah Allah bu adam diye söze başlamıştı ki Gül sözünü kesti. Benim eşimden bu adam diye bahsetme. Haddini bil Menekşe dedi öfkeyle Gül. Tamam, kocan seninle yazılı bir anlaşma yapmadan evlendi öyle mi? Komik gerçekten. Menekşe gülüyordu. Bunlar karşılarındaki kızı ne sanıyorlardı böyle? Evlilik sözleşmesi yapmadan evle... Evet, ablamla evlilik sözleşmesi yapmadım. Aklıma bile gelmedi. Ben canımı emanet ettikten sonra ablana malımı sonuna kadar veririm dedi yanlarına geldiğini fark etmedikleri Mirza. Canım sen ne zaman geldin diye sordu Gül kocasından destek almak için elini uzatırken. Konuşulanları duymuş olmalıydı. Gülüm biraz önce geldim. Evlilik sözleşmesini duydum sadece. Karısının yanına oturdu Mirza. Menekşe, senden annen iyileşene kadar sabretmeni istemiştim. Kıza oldukça fazla kızmıştı. Bu duruma dayanamıyorum ben dedi Menekşe. Ablam bunu nasıl yapar ya? Ne yaptım Menekşe? Ne yaptım? Annem iyileşsin diye evlendim. Hatam bu mu benim? Suçsa evet o suçu işledim. Annemin bakımını yaptıracak paramız yoktu. Maaşım buna yetmeyecekti. Bu hastaneye getirdiğimde annemi elimdeki para muayene ettirmeye bile yetmemişti. Evet, ben annem için kendimi feda ettim. Sen, sen ne yapardın? Sen sadece çırpınır mıydın? Seyreder miydin ölümünü diye sordu Gül. Ben kendimi satmazdım dedi Menekşe öfkeyle. Menekşe, son kez söylüyorum haddini bil. Ablanı aşağılamana izin vermem dedi Mirza dişlerini sıkarak. Gül, bu hakaretleri dinlemeni istemiyorum. Abi, Menekşe adına özür dilerim ben dedi Yasemin. Benim adıma özür falan dileme. Bu saçmalığı kabul etmeyeceğim dedi Menekşe kızgınlıkla. İstediğini yapabilirsin. Anneme söyleme, onu üzme. Sen ne dilersen onu yap. Tamam dedi ablasına. Annem için susacağım. Sadece onun için diyerek masadan kalktı. Ama sadece annem iyileşene kadar susarım. Sonra anneme her şeyi anlatacağım ben. Ha, bu arada evin olduğu yerde devlet okuluna devam ederim ben dedi giderken.
Annesinin ameliyatı çok iyi geçmişti. İtinalı bakılan Hatice Hanım hızla iyileşiyordu. Doktor nekahat döneminden sonra kemoterapiye başlayacaklarını söylemişti. Menekşe mümkün olduğunca Mirza ve Gül'le muhatap olmuyordu. Onlar da üstüne gitmiyorlardı. Gül zamanının çoğunu annesinin yanında geçiriyordu. Bugün sabah kendini iyi hissetmediği için annesinin yanına geç gitmeye karar vermişti. Mirza kendisi için araba almış, karısına bir de şoför tutmuştu. Annesinin yanına daha rahat gidebilsin diye. Son günlerde hep yorgundu. Köşkteki gergin hava, kendi ailesinin yanına gittiğinde Menekşe'nin tavırları onu epeyce geriyordu. Eh tabii bir de köşkün yeniden dekore edilmesi işi vardı. Öğlene doğru kalktı. Üzerini giyinip bahçede kahvaltı yapmak için aşağı indi Gül. Güzel bir bahar günü, pırıl pırıl güneş vardı. Genelde bu saatte köşkte kimse ayakta olmazdı. Buna güvenerek inmişti aşağıya. Kahvaltısı hazırlanmıştı. Günlük gazeteyi aldı, masaya oturup kahvaltısını yaptı. Kahvaltı sonrası çayını içerken birinin geldiğini fark etti. Başını kaldırdığında Hülya Hanım'ı gördü. "Günaydın," dedi yanına gelen Hülya Hanım'a. E, bu saatte sen köşkte," diye cevap verdi Gül Hanım yüzünü buruşturarak. Onu görmekten memnun olmadığı belliydi. Gerçi Gül de hoşlanmamıştı bu kadını görmekten. Bugün biraz dinlenmek istedim. Hem de artık annem daha iyi. Evde daha çok kalmayı düşünüyorum. Hala kıza tepeden bakıyordu. Ev derken canım, sesi alay yüklüydü Hülya Hanım'ın. Tabii ya, onlara göre ev basit bir kavramdı. Ev, buradan bahsediyorum diyerek eliyle işaret etti Gül. Burası köşk hayatım. Ah, tabii, sen basit bir evle köşk arasındaki farkı bilmezsin dedi küçümseyerek. Gülümsedi genç kadın. Haklısınız, pek bilmem. O sebeple burayı ev yapmaya çalışıyoruz Mirza ile. Hatta yeni mobilyalarımız yakında hazır olacak. Daha sıcak mobilyalar aldık. Eminim çok beğeneceksiniz. Kadının bunu onaylamadığını biliyordu. Karşı koymuştu ama bu varoş tavırlarını Mirza'ya sakla canım. Kızı küçümsemeye devam ediyordu. Varoş tavır derken ben varoştan geldim bu eve. Sanırım siz topurunu reddeden kestanelerdensiniz dedi Gül, sakin olmalıydı. Ne saçmalıyorsun sen? Hülya çok sinirlenmişti. Siz sanırım tırnak içinde söylüyorum derken elini iki yana açarak tırnak işareti yaptı. Köşkte doğup sekreter olmadınız değil mi diyerek ayağa kalktı Gül.
Hep eziksin değil mi? Simge ile kıyasla kendini bence. Mirza'nın nişanlısı oydu. Kıza bakarken iğreniyormuş gibi bir ifade vardı yüzünde. Nişanlısı derken uyduruk nişandan mı bahsediyorsunuz? Simge de şu estetik izleri olan kadından bahsediyorsunuz sanırım. Bende estetik yok. O sebeple kıyas dudağını büzdü. Sanırım mümkün değil. Ha, aklıma gelmişken siz onu sekreterken doğurduğunuza göre o da köşkte doğmadı. Bu tarz konuşmak ona göre değildi ama köşkte doğmadı tatlım. Bil diye söylüyorum. Her an Mirza'nın yatağına geri dönebilir. Gül duyduğu şeye şaşırmıştı. Kadın da bunu hemen anlamıştı. Ah hayatım, senden önce o yatakta Mirza'nın koynunda Simge'nin yattığını bilmiyor olamazsın dedi alay ederek. Marifet olarak görüyorsunuz kızınızın bir erkeğin eşi olmadan koynunda olmasını. Mide bulandırıcı dedi Gül tiksinerek. Hülya Hanım'ı bahçede bırakarak odasına çıktı aceleyle. Zira midesi fena olmuştu. Odaya girer girmez lavaboya zor attı kendini. Ne yediyse çıkardı. Mirza nasıl Simge'yle yattığı yatakta Gül'le yatardı? İğrençti bu durum. Mirza onunla böyle bir ilişkisi olduğundan bahsetmemişti. Ya doğruysa? Odada bile kalamazdı o zaman. Aynı evde hala onunla nasıl yaşıyordu? Bu insanları anlamakta zorlanıyordu. Banyodan çıkınca kendini balkona attı. Simge ve Hülya Hanım biraz önce onun oturduğu masada kahvaltı yapıyorlardı. Annesi gülerek kızına bir şeyler anlatıyordu. Simge bir süre sonra masadan kalktı. Eve doğru geliyordu. Üzerinde kırmızı, kolsuz bir atlet. Altında mini bir şort giymişti. Aslında şort yok gibiydi ya, neyse, kız ilgilendirmezdi zaten. Balkonda oturan Gül'ü görmemişti. Telefonunu açtı gülerek. Merhaba. Olmaz canım derken sesi cilveliydi. Evlenirken düşünecektim bunu. Olmaz dedim. Israr etme. <laughs> Ay ben de inandım. Oldu olacak. Karınla birlikteyken beni düşündüğünü söyle de tam olsun dedi ve kahkaha atmaya başladı. Kesin Mirza ile konuşuyordu bu kadın. Gül hemen telefonuyla Mirza'yı aradı. Mirza biriyle konuşuyordu. Simge ile ilişkisi devam ediyordu Mirza'nın. Yüreğine acı çöreklendi. Olamazdı değil mi?
O kız telefonda neler söylemişti öyle? Midesi yine bulanmaya başladı. Banyoya gitti koşarak. İçi dışına çıkmıştı. E ne yapacaktı şimdi? Bu evde ikisinin gözleri önünde oynaşmasını mı izleyecekti? E gidemezdi de. Mirza annesini tedavi ettirmişti. Onu yarı yolda da bırakamazdı. Gül nasıl dayanacaktı onların ilişkisine? Ne demişti Simge? Oldu olacak karınla birlikteyken beni düşündüğünü söyle de tam olsun. Cevabı evet miydi acaba? Gül kendini harabe gibi hissediyordu. Yatağına uzanmak istedi ama aklına geldi Hülya Hanım'ın dedikleri. Bu yatağa yatamazdı. Midesi tekrar bulandı. Artık midesinden sadece su çıkmaya başlamıştı. Strese girdiğinde kusmak gibi bir huyu vardı. Kendini dışarı atmalıydı. Annesine de gidemezdi. Ona gelmeyeceğini söylemişti. Annesinin evine de gidemezdi. Menekşe'ye ne diyecekti? Telefonunu aldı. Yurttan arkadaşı olan Mine'yi arayacaktı. Mirza da aramıştı bu arada. Aradığını görünce geri dönmüştü demek ki. Geriye aramamaya karar verdi. Mine'yi aradı, bir yerlerde buluşmaya karar verdiler. Mine ile yurtta aynı odada kalıyorlardı. Çok iyi bir kızdı okuldayken. Gül'ün en iyi arkadaşı olmuştu. Biraz zaman geçirip hasret gidereceklerdi. Gül de bu cendereden biraz uzaklaşmış olurdu. Arabasıyla gitmeyecekti. Taksi çağırdı. Hazırlanıp çıktı. Mirza iki kere daha aradı. Onunla akşam konuşacaktı. Akşama kadar arayıp durmasın diye geri döndü Mirza'ya. Neredesin gülüm diye sordu Mirza. O kadınla o şekilde konuşup nasıl böyle sıcak oluyordu sesi? Köşkteyim. Telefonumu balkonda unutmuşum derken sesi buz gibiydi. Beni aramışsın. Bir görüşme yapıyordum. Kapatınca döndüm ama önemli değildi. Ben arkadaşımla buluşacağım da. Gülüm bir sorun mu var diye sordu. Sesini beğenmemişti Mirza. Sorun? Ben üniversiteden bir arkadaşımla buluşacağım. Akşama konuşuruz dedi Gül. Bir sorun var yani diye sordu. Acaba ne olmuştu? Kesin evdekiler bir şey yapmış olmalıydılar. Yok, sorun falan yok dedi Gül aceleyle. Gül neler oluyor? Ya da bekle, ben geliyorum eve. Gelme. Taksi geldi, ben çıkıyorum, görüşürüz deyip telefonu kapattı. Mirza tekrar aradı kızı. Gül neler oluyor? Dedi Mirza kız telefonu açınca. Arkadaşımla buluşacağım, acele ediyorum, sorun da yok dedi Gül. Neden arabanla gitmiyorsun diye sordu Mirza.
Çıkmak zorundayım, taksi geldi. O taksiyi gönder, ben gelip alacağım seni dedi Mirza. Gül'ün ne sorun olduğunu öğrenmeliydi. Ben gidiyorum, gelme dedi ve telefonu kapatıp hızlıca çıktı. Merdivenlerden o kadar hızlı indi ki bir ara başı döndü. Mide bulantısı hala devam ediyordu. Taksiye bindi. Yakın yere gidecekti. Yolda bir eczaneye uğrayıp mide bulantısı için ilaç aldı. Bir tane kullandı. Mirza birkaç kere daha aramıştı ama telefona cevap vermedi. Sadece mesaj attı. Sorun yok, merak etme. Akşama döneceğim inşallah. Arkadaşı ile sahilde bir lokantada buluşmuştu. Mine ile okuldan ayrıldıktan sonra telefonla görüşmüşlerdi. Evlendiğinde düğüne davet etmek için aramıştı ama yurt dışındaydı. Annesinin ameliyatından sonra da geçmiş olsuna gelmişti Mine. Lokantaya Mine'den önce gitmişti. Denizi gören bir yere oturdu. İlaç işe yaramıştı. Mide bulantısı sakinleşmişti. Onların yataktaki halleri aklına geldikçe midesi artık kabarmıyordu. Denizi seyre dalmıştı Gül. Mirza'yı çok seviyordu. Onsuz nasıl olurdu? Şu anda da ayrılamazdı da onun yanında nasıl durabilirdi ki? Mirza ile konuşacak ve bu evliliğe devam edeceklerse artık koltuğun üzerinde yatacağını söyleyecekti. O yatağa bir daha yatamazdı. Bir ayı geçmişti evleneli. Mirza'dan hiç şüphelenmemişti. Onun kendisini gerçekten sevdiğine o kadar inanmıştı ki. Mirza demek ki Gül'ü Simge'ye ulaşmak için kullanmıştı. Onunla birlikteyken Simge'yi düşünmesi katlanacak bir şey değildi. Akşama kadar sakinleşmeliydi. Gözlerinden akan yaşa engel olamıyordu. En çok da aptallığına kızıyordu. Gül, sen ağlıyor musun dedi yanına gelen Mine. Gül ayağa kalkarak arkadaşına sarıldı. Arkadaşım ne oldu sana böyle? Gül kendine engel olamıyordu. Sakinleşmesi bayağı zaman aldı. Hadi anlat bana neler oluyor? Mirza, Mirza beni aldatıyor dedi sesi titreyerek. Emin misin? Kafasını salladı Gül. Olanları anlattı kardeşine bir çırpıda. Canım benim, bunlar sana oynanan oyun olmasın sakın. Mine şüpheci davranmıştı. Sanmıyorum. Simge beni balkonda görmedi konuşurken. Sen daha sakin düşünen bir kızdın. Ne oldu sana? Yargısız idam edivermişsin kocanı. Onunla konuşmayı denesen önce. Onunla biraz sakinleşince konuşacağım. Bu arada yemekleri gelmişti. Olanlardan o kadar etkilendim ki Hülya Hanım o yatak yatıyorlardı dedikten sonra kusmaya başladım. Ve sürekli kustum durdum. İlaç aldığım halde midem bulanmaya devam ediyor. Bir lokma alsam kusacağım. Sen yemeğini ye. Ben lavaboya gideceğim diyerek kalkıp lavaboya gitti.
Gül telefonunu masada bırakmıştı ve sessizdeydi telefonu. Ekranda Mirzam yazıyordu. Mine telefona cevap verdi. Ben Mine diyerek cevapladı. Gül nerede diye sorduğunda sesinden öfkesi ve endişesi belliydi. Lavaboya gitti. Midesini bozmuş diye cevap verdi Mine. Neredesiniz? Hasta mı yani diye sordu endişeyle Mirza. Sanırım sürekli kusuyor. Ancak başka bir sorun var. Onu anladım. Neredesiniz siz dediğinde Mine adresi verdi. Ben oraya geliyorum diyerek telefonu kapattı. Konuşmalıydılar. Üstelik bu kız hastaydı. Evden uzaklaşmak için kendini dışarı atmıştı. Ama yüzü pek iyi görünmüyordu. Mine kalkıp lavaboya gitti. Gül hala kusuyordu. Eskiden de demişti ben üzüldüğümde kusarım diye. Ama bu kadarı fazlaydı. Kapıyı çaldı. Gül iyi misin canım diye seslendi. Bir süre sonra cevap verebildi Gül. Çıkıyorum. Lavabodan çıktı. Yüzü çok solgundu. Eh ben böyle biriyim, ne yapayım? Üzüldüğüm zaman sürekli kusuyorum. E bu böyle olmaz. Doktora gitmelisin. İçin dışına çıktı dedi arkadaşı. Geçer. Sabırlı olmalıyım dedi Gül. Eve gidip dinlensen dediğinde Mine, ben odaya bile girmek istemiyorum diye cevap verdi. Yine midesi bulandı. Tekrar lavaboya geri döndü. Dışarı çıktığında artık karın kaslarım ağrıyor dedi elini yüzünü yıkarken. Hadi canım gidip oturalım dinlen biraz. Nane limon isteyelim. Miden sakinleşsin. Masaya tekrar oturdular. Nane limon istediler. Biraz iyi gelmişti midesine. Ben Mirza'yı çok seviyorum Mine dedi Gül. Onun da beni sevdiğine o kadar inanmıştım ki derken sesi hüzünlüydü. Canım benim, kocanla konuş önce. Gerçekten beni şaşırtıyorsun. O kadınları bilmiyorsun sanki. Hemen karar vermişsin dedi Mine. O Simge ona sordu. Onunlayken beni mi hayal ediyorsun diye. Ama sen ne cevap verdiğini duymadın. Ya evet dediyse, ya benimleyken o yatakta Simge'yi midesine dur diyemedi, tekrar lavaboya koştu. Mirza da hala gelememişti. Garsonu çağırdı Mine. Buraya birazdan bir bey gelip bizi soracak. Lavaboya gittiğimizi söyler misin? Geleceğiz birazdan diye tembihledi Mine. Kalkıp arkadaşının arkasından gitti. Canım benim, nasılsın? Geleyim mi yanına diye sordu Mine. Hayır diyebildi kusarken.
Mine bayanlar tuvaletine giren Mirza'yı görünce şaşırdı. Ki Mirza'nın sus işaretine sustu Mine. Nerede diye işaretle sordu Mirza. Sonra tuvaletten gelen öğürme sesini duydu. Mine'ye kapıyı açıp dışarı çıkmasını işaret etti. Mine lavabodan çıktı. Mirza tuvaletin kapısını açtı. Gerek yok Mine dedi Gül zorlanarak. Mirza alnından tuttu Gül'ün. Annesi kusarken hep alnından tutardı Mirza'nın. Gül Mirza'yı görünce şaşırdı. Midesi daha çok bulandı. Mirza'nın elini itti. Annem ben kusarken alnımı tutardı rahatlayayım diye dedi Mirza. Çek elini dedi mide bulantılarının arasında. Bana neden kızdın bilmiyorum ama hastasın. Sonra kızarsın dedi Mirza karısına. Elini tekrar itti. Mirza klozetin üzerinden karısını hızla geri çekti. Gül ne olduğunu anlayamadan midesinden çıkan safrayı kocasının üzerine boşalttı. Mirza Gül'ü kucağına aldı, tuvaletten çıkardı. Kapıda bekleyen Mine'ye, "Mine, durumu kötü, doktora götürelim hemen." Arabanın anahtarını uzattı. Görevliye söyle de hemen arabayı getirsin dedi aceleyle çıkarken. Araba hemen gelmişti ama Mirza gelene kadar ortalığı birbirine katmıştı. Gül'ün kucağından inmek istemesi onu delirtiyordu. Kulağına son kez söylüyorum rahat dur, sabrımı daha fazla zorlama dedi kızın. Gül'ün zaten enerjisi de tükenmişti. Kocasının üzerine kusması da cabasıydı. Mirza Gül'ü yan koltuğa oturttu, kendisi de direksiyona geçti. Ben de geliyorum dedi eline lokantadan poşet alan Mine. İyi olur dedi Mirza. Arabayı hareket ettirince başhekimi aradı, Gül'ün durumunu anlattı. Yola çıktığını, yarım saate kadar hastanede olacağını söyledi. Gülüm nasıl oldun dedi endişeyle elini tutmak için uzattı. Ama Gül vermedi elini. Mirza da Gül'ün dizine koydu elini. Allah Allah derken Mirza üzerinin mahvolduğunu fark etti. Adamda tık yoktu. Midesi bile bulanmıyordu. Aklı sadece sürekli kusan karısındaydı. Yarım saatlik yol sanki saatlerce sürmüştü. Hastaneye geldiklerinde acil girişinde sedyeyle bekliyorlardı. Mirza koşarak gitti, Gül'ü kucağına alıp sedyeye yatırdı. Sedyeyle birlikte acile girdiler. Mirza Bey, siz bizi dışarıda bekleseniz dedi doktor. Mine, Mirza lütfen diyerek koluna tutup Mirza'yı dışarı çıkardı. Mine, sen neler olduğunu biliyor musun diye sordu.
Kusma sebebini mi? Aslında önce onu soruyorum. Bir şey mi yedi? Artık yeşil su geliyor midesinden. Sonra da bana karşı neden bu hareketi? Mirza çaresizdi. Gül bir şeyi üzüldüğünde kusar. Onun böyle bir sorunu var. Sanırım şu anda da üzgün, o sebeple kusuyor. Sabah kahvaltısından başka bir şey de yememiş dedi Mine. Ne oldu ki? Neden üzüldü? Onun canını ne sıktı bu kadar? Sana benim anlatmam uygun olmaz. Demek ki Mine biliyordu konuyu. Yani sen biliyorsun. Bana anlattı dedi Mine. Mirza aslında birçok şeye canının sıkılacağını biliyordu da acaba ne olmuştu? Çok korktum onu bu halde görünce. Beni yanında istemedi. Elimi kendinden itti ve sürekli kusuyor. Acaba ne duydu? Ya da ona ne yaptılar diye kendi kendine konuştu Mirza. Muayene odasına ilerledi ve kapıyı açıp içeri girdi. Doktor, Mirza Bey, bize izin verirseniz eşinizi muayene edip sizinle konuşmaya geleceğiz. Tahlil için numune aldık. Sonuçlar gelsin. Mirza doktora cevap bile vermedi. Gül'ün elini tuttu, alnından öptü. Nasıl oldun gülüm? Bulantın devam mı diyecekti ama Gül tekrar öğürmeye başladı. Bir şeyler yapın, kesin bu kusmayı diye etrafına bağırmaya başladı adam. Efendim, kusma vücudun alarmıdır. Sebebini bulmadan kesmek yanlış olur. Tahliller şimdi gelir. Siz bize güvenin lütfen. Bizi bekleyin dedi doktor. Mirza'ya çıkmasını işaret ederken. Mine, ona ben elimi tuttuğumda midesinin bulanmasını sağlayacak ne söylemişler? Diye sordu adam çaresizlikle. Sen onunlayken Simge'yi hayal ettiğini. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.